Piş, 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 piş. Cesur. Ne yapıyorsun? Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Kış günü hava soğuk, yağmurlu. Soğuk kar geri döndü. Bir iki gün bahar günü gibiydi. Soğuktan havalar tekrar eski haline döndü. Hı. Ne? Ne? Hı. Ne oldu? Ne var? Mev. Panzer Hanım burada her zaman gibi. Hava zaten her yerden tıkalı. Hiçbir şey değil yani. Havanın şeyi yok. Hayır. Ve fena bir rüzgar esiyor bu ara. Cesur hinci arı yedi beni kaynatacağım bak. Arı yedi beni kaynatacaksın. Olan beni olacak. Beni sürtünürken. Panzer yüzünden. Kediler sürtünmeyi ne çok seviyor ya. Ya zaten en son izlediğiniz videolar hep 2 gün 3 gün önceden çekilmiş arkadaşlar. Yani şu an elimizde güncel video yok. Ve bu video işte güncel video. Ya bu zaten ben 3-4 gün video çekemezdim. Çünkü 3-4 gün ya nenemi kaybettik. Yani annemin annesini, anneannemi kaybettik. Anneannemi kaybettiğimiz için ben 3-4 gün koyuna gitmedim. Yani o gitmediğim için de koyuna videoyu çekemezdim. Geçtiğimiz pazar işte onun mevlütünü okuttuk. Perşembe günü nenemi kaybettik. Annemin annesini yani. O yüzden yani perşembeden pazara kadar ben hiç video çekemezdim. Sabahtan beri oynuyor dışarıda Panzer, hiç kapıyı aç deme. Senin o kapıyı açma huylarını biliyorum ben. Sen bu birkaç gecedir bu arkadaşlar başımızın etini yiyor. Çok fazla havlıyor. Öyle bir havlıyor ki kapının önünden motor, araba bir şey geçiyor gibisine havlıyor. Yani çok fazla havlıyor. Götünü çok fazla yani havlarken kendini yırtıyor. Ya kapının önüne köpek geçmiyor, vesaire geçmiyor, insan geçmiyor. Öyle bir havlıyor ki ortalık sesiyle inliyor yani köpeğin. Heh, bak, ha, bak, ha, bak. Gördünüz mü? O ipe asılmayı bir öğretsem şu köpeğe tamam. Bu köpek 10 dakikada bir veya 10 dakika değilse saatte bir, yani saat başı gider gider dolanır gelir bu köpek. Kendi başına dolanır gelir, dolanır gelir. İyi ki kapıyı açmayı bilmiyor daha. Bir kere onu ben ayağıyla koymayı, burnuyla açmayı öğrettim kapı şu demir takılı değilken. Ölmeyi bir öğrendi gari, öğrendiğini de unutmuyor. Yani panzerın boyu, kapının şeyine kadar geliyor boyu panzerin.
Panzer'in boyu şu kapının şeyine kadar geliyor, bakın şuradaki gösterdiğim şeyine kadar boyu var panzerin, rahat yani. Zaten insanlar kapıyı dışarıda açtığında panzer şu kadar bir boyu varsa göresi insan aklını alıyor panzer. Cesur, sen neyin peşindesin oğlum ha? Mart geliyor, sen kızgınlık, sen kızıştın herhalde bu ara. Mart ayı geliyor ya gari. Kedilerde bu ara bir şeylik var. Manyaklık var. Belli yani. Kedilerin bu ara bir manyaklığı üstünde. Niye Panzer Hanım? Hı? Mart geliyor. Kediler bu ara dişisi olsun erkeği olsun hepsinin kafada bir kırıklık var. Mart geliyor diye kediler kudurdu. Cesur da kudurdu herhalde. Eş bulamadı herhalde ondan. Eş bulamadığı için bir şeylik var üstünde. Sapıklığı var. Sapık. Bir dakika arkadaşlar, ben bir videoyu durdurayım, sonra devam edeceğim. Ya siz manyak mısınız? Deli misiniz? Çözemedim. Ha? Allah Allah. <laughs> Pis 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 pis. Ne var bağırıyorsunuz ha? Ya kuzunu yaptın görüyor musun? Harın üstüne çıkıyor. O harda da başka hayvan yiyor. Ne var oraya çıktı yiyor acaba? Götünde kurt kaynıyor. Doldu mu lan o? Ay dolmamış daha. Gel. Gel fıstık. Gel benim kızım. Oo, bocuk kuzu bocuk kuzu. Anası kılıklı. Bak arkadan memesi gözükmeye başlamış. Bir ay. En fazla bir ay var doğuma. Bu gebe. O daha vardır gibi koyun burada ya. Bunlar yiyemiyor. Bunlar yoz koyunlar. Kuzulu koyunlar bizim çok pis boğaz. Kuzu baktıklarından herhalde.
Onlar gari biraz daha kuzu doğumdan sonra biraz daha pis boğaz oluyorlar. Yani çok yiyorlar. Buraya koyunlar karışık oldum gari. Bu üç tane uzun ağrı nereye uzatırsan uzat. Yoz koyunlar burada biraz pasif kalıyor. Kuzu koyunlar. Yoz koyunları, kuzusu olmayan kuzuları, koyunları, işte erkek kuzuları, dişi tokluları onları bastırıyor. Yemekte hep onlar daha baskın geliyor. Hangisi olursa olsun. Bir de yukarıda göstereyim ben size onu. Koyunları. Ne var 5 eksi? Kıs kıs kıs. Şurada karşıda sütte ayırılan 4 tane dişi kuzu var arkadaşlar. Bunlar biraz nasıl diyeyim? Onlar Ekim'li doğanlar galiba. Bizim koyunlar çoğu Aralıklı doğurdu. Onlar Ekim'li doğanlar. 4 tane onlar. 3 tanesi orada. Bir tanesi nerede onu göremiyorum. Yatıyor herhalde. Ne var 5 8? Koyunlar altı bir birer kez süpürüldü ama tekrar batırdılar işte, yağmurdan çıkmadılar. Yağmurdan çıkmadıkları için hepsi burada dışarıda yatmak zorunda. Maşallah maşallah. Maşallah diyelim arkadaşlar. Yani nazar değmesin. Gerçekten yani göz diye bir şey var. Hakikaten batıyor yani. Bizim koyunlar ikinci yürüyor. Vallahi çıldıracağım ya. 2 ay daha bekleyemiyor gari. Hayvanlar 2 ay daha bekleyemiyor gari. Kuzuları varken koçu geliyor bak. Gari ta Temmuz'u doğuracak ga. Yazın sıcağında. İnşallah tutmazlar. Tutmazlar dersin tutar. Tutsun dersin tutmaz. Bu işler hep tersini çünkü. Hep tersine oluyor. Hiç bizim iş düzgün olduğu görünmemiş ki daha. Ortalıklı guguk gukluyor. Ortalıklı gugukların sesi geliyor. Şu toklu ablam var ya, şu toklu ablam. Doğurdu. Bakmıyor arkadan. Neredeyse hiç yok şeyi. Kuzusu var. Kuzuyu nasıl emziriyor bilmiyorum. Daha gördünüz. Memesi görünmüyor arkadan. Dişi toklunun. Hiç görünmüyor. Allah Allah. Soğuğuna memeyi çekti herhalde koyun.
Bunların hepsi bir rekabet. Ya rekabet dedim, hepsi bir üstünlük savaşı yani. Yiyecekte de olsun, yatmada da, yattığı yerinde, yemede, içmede. Bu koyunların çoğu şeyde hep yani baskın karakteri olan, böyle dövüşü dövüşü çok kafa kafaya geldiklerinde öteki koyunları bastıran koyunlar bunlar. <coughs> Kenarda duranlar hep böyle zayıf veya karnı tok ya da ufak yapılı dişi kuzula ya da gebe koyunlar. Goş Bey ne yemiyor? Goş Bey'in keyfi çatık çünkü. Ondan yemiyor. Karnını doyurdu o. O zaten tam bir pis boğaz. Boğazının çok düşkün yani beyefendi. Bak. <laughs> Burada katıranlı. Hepsinin değişik değişik isimleri var. Şu boynuzlu, koca boynuzlu. Koca koyun olduğundan. Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitireyim. Evet. Son güncel durumlardan biraz bahsedeyim dedim size. Evet, şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ve yağmur tekrar başladı bu ara.